Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından yepyeni videolarla, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerinden hazırladığım en özel videolarımı sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.